İyi ki çağırdın beni Doruk ya. Zaten hiç bu saatte yatıp uyuyasım yoktu.
Sen iste. Ben seni her gece, her sabah çağırırım güzel sevgilim. Bana seni görmek olsun.
Biliyor musun Doruk? Hayatımda seni tanımadığım hiçbir an yokmuş gibi hissediyorum. Yani sanki sen hep varmışsın gibi.
Ben de öyle hissediyorum. Sanki seni gördüğüm o ilk an bütün hayatım başlamış gibi. Sanki tüm anılarım seninle.
Önümüzde de kocaman bir yaz var. Bizi bekliyor. Yine çok güzel anılarımız olacak birlikte.
Evet, harika bir yaz olacak. Bu yaz gökteki aşk yıldızım parlayacak.
<laughs> Aa, bugün aklıma ne geldi? Hatırlıyor musun Doruk? Biz bir gün Luna Park'a gitmiştik. Ne güzeldi.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer, gün olur erişirler ikimize. Hadi sen de yaz, varsa bir itirazın parlayacak bu yaz. Gökteki aşk yıldızım benimle sona sür, sonuna kadar sür. Çok büyük olay bu, geri durmak kolay mı? İlk adımı atsam, sürse sonsuza kadar bu yazı unutmam. Mümkün değil, yıldızlar yanımda hepsi parlak. Şansım bu gece uyumaz. Baktım da etrafa sen gibi yok burada.
Hatırlıyorum. Ama şunu bil ki Doruk Atakul'un seninle geçirdiği bir günü bile unutması mümkün değil.
Cornetto Aşk Yıldızı'nın sana gökyüzünden bir mesajı var.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer, gün olur erişirler ikimize. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer, gün olur erişirler ikimize.
Nefis bitter ve altın çikolata, üzerine kıtır yıldız şekerlemeler, yoğun çikolata sosu, çıtır külah. Aşkta yıldızı parlayanlara Cornetto Aşk Yıldızı. İlk adımı sen at, aşkta yıldızın parlasın.
Aa,
Ne oldu?
Yıldız kaydı. <laughs>
Şanslı günündesin zaten. Yani yıldızlar bize bunu söylüyor. Bu hafta senin burcunun şanslı haftası. Yani tabii yükselen burcunun da buna etkisi büyük.
Aa, Doruk sen bu burç mevzularına hangi ara bu kadar hakim oldun? Şaşırtıyorsun beni.
Hemen göstereyim. Gel benimle.
<laughs>
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Evet. Teşekkürler. Sağ olun. Evet. Al bakalım. Sen de Burcu'nun yorumunu okuyup öğren. Acaba bugün seni neler bekliyor?
Aa, öyle bir şey mi var ya? Dur bakalım. Dur okuyalım bakalım.
Oku bakalım.
Huzurla geçireceğiniz müthiş bir gün sizi bekliyor. Sevdiklerinize sarılıp günün keyfini çıkarın.
Bekliyorum.
Geri durmak kolay mı? <laughs> Bu arada bu burç yorumunu senin yazdırdığını düşünüyorum ama tabii ispat edemem.
<laughs> Vallahi bir an ben bile öyle olduğunu düşündüm sevgilim. <laughs> Bu gece bütün yıldızlar benden. Şansım parlak. Bekliyorum tekrar.
<laughs> Ama dondurmalarımızı da yiyelim hadi.
Olur sevgilim. Bu gece yıldızlar ne derse bana uyar.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.